Sınav kaygısını, nedenlerini ve belirtilerini tanırsan çözüm arayışına yönelebilirsin. Çözüm yolundaki ilk adım. Öncelikle sınav kaygımızın farkında olalım. Sınav kaygısını önemsiz ve küçük bir sorun gibi görmeyelim. Ben hallederim mantığı için bir yıl kaybedebileceğini hatırlatmak isterim. Sınav kaygısını denetim altına almak için kendi kendine neler yapabileceğini aşamalı olarak inceleyelim. Birincisi, düzenli, sistemli ve sürekli çalışma alışkanlığını öğrenmelisin. Planlı, programlı ve sürekli çalışmanın önemli olduğu kadar öğrencinin kendine zaman ayırması da önemli. Ders çalışma programının içeriğinde günlük ve haftalık olarak öğrencinin kendine zaman ayırması, dinlenebilmesi, sosyalleşebilmesi çok önemli. Unutmayalım ki sosyal yaşam ve sosyal destek öğrencinin motivasyonunu olumlu yönde etkileyecektir. İkincisi, verimli ders çalışma yollarını kullanmalısın. Verimli ve etkili ders çalışmak çok önemli. Her öğrencinin kendine özgü tarzı olabilir. Daha iyi nasıl bir programın sana hitap ettiğini en iyi sen belirleyebilirsin. Senin ders çalışma programını sen planlamalısın. Üçüncüsü, aile ve çevre baskısını yöneten sen olmalısın. Sınava başlamadan çok daha önceleri çevrendeki insanların sözlerini, tavırlarını ve tutumlarına dair onları sen yönlendirebilirsin. Çevrende seni seven ve geleceğini önemseyen ailen ve diğer aile yakınlarının öğüt verici, eleştirici, suçlayıcı söz ve tutumlarını fark ettiğin zaman onlara bu durumu doğrudan ve açıkça konuşmalısın. Dördüncüsü, olumsuz düşünceler yerine olumlu düşüncelere odaklanmalısın. Yapamam, başaramam gibi kesinlik içeren negatif düşüncelerini gözden geçirmeni ve daha rasyonel olan olumlu düşüncelerle yer değiştirmeni öneriyorum. Beşincisi, pozitif düşün, pozitif yaşa. Aklından geçenler seni anlatır. Düşüncelerin senin kimliğindir. Unutma ki korkulan şey başa gelirmiş. Korkularından kaçtıkça onlar seni kovalar. Sana korkmayı değil, yüzleşmeyi öneriyorum. Korkuların boyunduruğu altına girmemeyi, korku ve endişelerine baş kaldırmanı öneriyorum.